Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın kudretine nispeten az çok, büyük küçük fert ne fark etmiyor. Çiçek, bahar, cennetin icadı aynı derece kolay geliyor. Bizim inancımız da budur. Daha önce başlatmış olduğumuz bu mektubat eserinin yirminci mektubun ikinci makamın onuncu kelimesinden bu dersi başlattık, başlattık ve devam ederek geliyoruz. Aslında alemde her şeyin Cenab-ı Hakk'ın kudretine kolay geldiğine had hesaba gelmeyen delil ve alametler var. Hariç alemde problem yok. Problem insanların kafasının içerisinde. Nasıl oluyor da Allah bu kadar hadsiz eşyayı gayet kolay yaratıyor? Aklına sığmayanlar da tabii tesadüfi kendi kendine oluyor deyip işi Allah'tan başka sebeplere havale etmeye kalkıyorlar. Bediüzzaman da Kur'an-ı Azimüşşan'dan çıkarttığı bu kıymetli derslerini keşif olarak kendisi anlamış ve bizimle paylaşıyor ve daha önceki dersimizde de nuraniye sırrından, muvazene sırrından, itaat sırrını örnek verdik Bediüzzaman'dan. Bir şey daha e, misal olarak şu üçüncü nükteye başlamadan önce söylemek isterim. Yani intizam sırrından bahsediyor yirmi dokuzuncu sözde, onuncu sözde bu meseleyi izah ederken altı tane sır vardı. Birisi de intizam sırrıydı. Diyor ki orada mesela şu kurmalı köstekli saatler var ya, durmuşken o kolunu kurduğumuz zaman o saat ne kadar kolay çalıştırılıyorsa aynı kolaylıkla bir taksiyi çalıştırmak da söz konusu. Düğmeye marşa bastığın zaman hemen çalışır. Bir kırk tonluk tır denilen trailer, o büyük şeyi çalıştırmak da kolaydır. Bir gemiyi çalıştırmak da kolaydır. Bir uçağı çalıştırmak da aynı derecede kolaydır. Niye? Bütün o araçlardaki sistemler marş düğmesine bağlı ya, altta bir sistem var. Sistem oraya bağlı olduğu için çevirdiğin zaman efendim bir taksiyi, bir kamyonu, bir tırı, bir gemiyi, bir uçağı çalıştırmak eşit derecede kolaydır. Çünkü altta sistem var hazır. Çalış komutu verdiğin zaman çalışır.
Yani saati çalıştırmak kolay, taksi biraz zor, gemi daha zor, uçak daha zor denmez. Sistemin getirdiği kolaylıkla küçücük saati çalıştırmak ne kadar kolay, beş yüz kişilik bir uçağı çalıştırmak da aynı derecede kolaydır. İntizamdan kaynaklanıyor bu işin sırrı diyor Bediüzzaman Hazretleri. İşte Cenab-ı Hak ilahi ilminin tayin ettiği plan ve program çerçevesinde ve ilahi iradenin düsturları dairesinde her şey bir intizam içerisinde olduğundan Cenab-ı Hak kün emrini verdiği zaman ol, hani marşa çalış der gibi bastığımız zaman o da ol dediği anda bir anda hemen sistem hazır olduğu için altta feyekün kolaycık olur. Daha evvel onu okuduk. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekün. O, o bir şeyi yaratmayı irade ettiği zaman onun işi sadece ol demektir. O da hemencecik olur. Hemencecik nasıl olur? Altta sistem hazır da onun için kolay olur. Allah'ın ilmiyle çizilen plan nasıl istiyorsa o plan hazır vaziyette. Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle atomlar hareketlendirilir ve plana göre eşyaya şekil verilir. Çiçek olur, bahar olur, cennet olur, fark etmez. Yani az çok her şey kolay gelir Cenab-ı Hak. Şimdi gelmiş olduğumuz yerde ise bir başka açıdan bu kolaylığın sırlarını izah ediyor şöyle. Şu kainatta şu görülen tasarrufat ve ef'al fiillerle hükmeden Sani Kadir'in, o kudretli sanatkarın kudretine nispeten en büyük kül, bütün, en küçük cüz parça kadar kolay gelir. Efratça kesretli bir küllinin icadı bir tek cüz'inin icadı kadar suhuletlidir, kolaydır. Ve en adi bir cüz'ide en yüksek bir kıymeti sanat gösterilebilir. Yani bir insanı yaratma kolaylığında bütün insanları, bütün canlıları, topyekün kainatı aynı kolaylıkla Allah yaratabilir. Yaratıyor da zaten. Hariçte yaratabilir mi diye bir soruya gerek yok. Zaten yaratıyor. Ama bu yaratma kolaylığının altta yatan sırrı nedir sorusuna cevap olarak Bediüzzaman diyor ki, şu hakikatin sırrı hikmeti üç menbadan, kaynaktan çıkar. Evvela imdad-ı vahidiyetten. Bu ne demek? İzaha gelecek. Bir elden yapılan işteki e, Yani her her şeyi bir şeyin etrafına hizmetkar kılmak anlamında imdadı vahidiyet. İlk, saniyen yüsrü vahdetten, yani birlikten gelen kolaylıktan kaynaklanıyor. Salisen üçüncüsü tecelli ehadiyetten. Peki bunlar nedir? Bu üç tane sırrın izahı nedir? Birinci menba olan imdadı vahidiyet. Yani her şey ve bütün eşya bir tek zatın mülkü olsa, ki her şey Allah'ın mülküdür zaten, o vakit vahidiyet cihetiyle her bir şeyin arkasında bütün eşyanın kuvvetini tahşit edebilir, yığabilir. Ve bütün eşya bir tek şey gibi kolayca idare edilir. Şu sırrı şöyle bir temsille fehme, aklı takrib için, yakınlaştırmak için deriz. Mesela nasıl ki bir memleketin tek bir padişahı bulunsa, o padişah o vahdet-i saltanat kanunu cihetiyle memleketi bir elden yönetmek sırrı cihetiyle her bir neferin arkasında bir ordu kuvveti maneviyesini tahşid edebilir, yığabilir ve edebildiği için o tek nefer bir şahı esir edebilir ve şahın fevkinde padişahı namına hükmedebilir. Hem o padişah vahidiyet-i saltanat sırrıyla bir neferi ve bir memuru istihdam ve idare ettiği gibi bütün orduyu ve bütün memurlarını idare edebilir. Güya vahidiyet saltanat sırrıyla herkesi, her şeyi bir ferdin imdadına gönderebilir ve her bir ferdi bütün efrat kadar bir kuvvete isnat edebilir. Yani ondan medet yardım alabilir. Eğer o vahidiyet-i saltanat ipi çözülse ve başı bozukluğa dönse, o vakit her bir nefer hadsiz bir kuvveti birden kaybedip yüksek bir makam-ı nüfuzdan sukut eder düşer, adi bir adam makamına gelir ve onların idare ve istihdamları efrat edince müşkülat peyda eder diye böyle bir örnek verdi Bediüzzaman Hazretleri. Yani üniformasıyla bir jandarma bir köye gittiği zaman o köy ahalisini toplar, filan yere götürür, kazma kürek çalıştırıp bir kanal açtırabilir. Kimse de sen kim oluyorsun diyemez. Niye? Çünkü devlet namına, devlet gücüne dayanarak o işleri yaptırınca kimse de itiraz edemiyor. Yani bir ordunun kuvveti o jandarmada var gibi iş görmüş oluyor. Ve hakikaten isterse devlet o jandarmanın arkasına bir ordunun gücünü yığabilir.
Bir elden idarede böyle bir kolaylık söz konusu olmuş oluyor. Halbuki ordudan firar eden, dağa çıkan bir eşkıyanın gücü belindeki mermisi bileğindeki kuvveti kadardır. Öyle değil mi? O bağ koptuğu zaman mensubiyetten ayrıldığında o zaman şahsi gücü kadar iş görebilir. Şimdi bu misalden hareketle aynen öyle de velillahil metelül a'la, en yüce sıfatlar Allah'ındır ve temsilde de kusur aranmaz. Şu kainatın sanii, sanatkarı vahid, tek olduğundan her bir şeye karşı bütün eşyaya müteveccih olan esmayı, isimlerini tahşid eder, o varlığın etrafına yığar. Ve nihayetsiz bir sanatla kıymettar bir surette icat eder. Lüzum olsa bütün eşya ile bir tek şeye bakar, baktırır. Medet, yardım verir ve kuvvetli yapar. Ve bütün eşyayı dahi o vahidiyet sırrıyla bir tek şey gibi icat eder, tasarruf eder, idare eder. İşte şu imdad-ı vahidiyet sırrıyladır ki şu kainatta nihayet derecede mebzuliyet, bolluk ve ucuzluk içinde nihayet derecede sanatça ve kıymetçe yüksek ve âli bir keyfiyet görünüyor. Mesela bir elma çekirdeğini toprağa diktiğimiz zaman o elma çekirdeği de Allah'ın yarattığı her şeyde Allah'ın emrinde olduğu için o çekirdeğin etrafında havayı, suyu, toprağı, güneşin ısı ve ışığını ve bütün mineralleri, elementleri, unsurları imdadına gönderiyor. Dünyayı güneş etrafında döndürür, güneşi ta oradan o çekirdeğin etrafında hizmetkar eder. Bir şeyin etrafına kendi mülkü olan her şeyi Allah yığabildiği için bir şeyin icadı bu kadar kolaylık kazanmış oluyor. Yani vahidiyet sırrıyla her şeyi bir şeyin emrine hizmetkar kıldığından dolayı kolaylıkla eşyanın icadı gerçekleşmiş oluyor. Bediüzzaman'ın verdiği misal bu. Ona olan mensubiyetle her şey bir şeyin etrafında toplanıyor. Bir şey nihayet derecede sanatlı bir şekilde yaratılmış oluyor. İmdad-ı vahidiyet bu demekmiş. Allah'ın mülkündeki her şey bir şeyin etrafında yığılabiliyor, imdadına gönderilebiliyor. Kolaylığın sırrı buymuş.
İkinci menba olan yusr-ı vahdet, yani bir elden yapılan, meydana gelen kolaylık demek. Yani birlik usulüyle bir merkezde bir elden bir kanun olan işler gayet derecede kolaylık veriyor. Müteaddit merkezlere, müteaddit kanuna, müteaddit ellere dağılsa müşkülat pe- peyda eder. Mesela nasıl ki bir ordunun bütün neferatının, askerlerin bir merkezden bir kanunla, bir kumandanı azam emriyle esasat-ı teçhizileri yapılsa, donatılsa, elbisesi, silahı, her şeyi bir elden yapılsa, bir tek nefer kadar kolay olur. Eğer ayrı ayrı fabrikalarda, ayrı ayrı merkezlerde teçhizatları yapılsa, bir ordunun teçhizine lazım olan bütün askeri fabrikalar bir tek neferin teçhizatı için lazım gelir. Demek eğer vahdete isnat edilse bir ordu bir nefer kadar kolay olur. Eğer vahdet olmazsa bir nefer bir ordu kadar teçhizin esasatı cihetinde müşkülat peyda eder. Bir elden yapılan işin kolaylığına zaten ordudaki uygulamada şahit. Mesela orduda tek tip elbise denilen bir sistem var değil mi? Karacılar yeşil renkte, havacılar mavi renkte, denizciler beyaz renkte giy- giydiriliyor. Modelleri hazırlanıyor. Denizcilerin, bahriyelerin hepsinin donatılması, giydirilmesi bir neferin donatılması kadar kolay geliyor. Tek tip elbise çünkü yani. Yani her nefere ayrı elbise dikilecek olsa o ordunun giyindirilmesinden başa çıkmak mümkün olmaz değil mi? Onun için tek tip elbiseyle gayet kolaylıkla o ordu ne yapılabiliyor? Elbisesi giydirilebiliyor. Silahları gayet kolaylıkla yapabiliyor. Yani sadece mesela makine kimya enstitüsü Kırıkkale'de mesela değil mi? Kırıkkale piyade tüfeği dediğimiz tüfekler yapılıyor. Şimdi daha modernleri yapılmaya başlanmış. Bir merkezden yapıldığı için yedi yüz bin kişilik Türk ordusunun o piyade tüfekleri gayet kolaylıkla imal edilip herkesin eline verilebiliyor. Ya da e, Roketsan denilen e, bir ünitemiz daha var değil mi? Bütün roketler orada yapılıyor. Bir elden yapılınca da değişik boylarda, güçlerde roketler yapılabiliyor. Fırtına obüsleri yapılabiliyor değil mi? Yani bir elden yapılan işten gelen bir kolaylık var. Onu bir zaman misal vermiş oluyor.
Hem bir ağacın meyvelerine vahdet noktasında bir merkeze, bir kanuna, bir köke isnaden maddi hayati verilse, binler meyveler tek bir meyve gibi kolay olur. Eğer her bir meyve ayrı ayrı merkeze, köke rabtedilse ve ayrı ayrı yerden mevattı hayatiyeleri, lazım olan maddeleri gönderilse, her bir meyve bütün ağaç kadar müşkülat, zorluk peyda eder. Çünkü bütün ağaca lazım olan mevattı hayatiye, hayati maddeler her bir meyve için dahi lazımdır. Bir kökten beslenen bir ağacın başındaki on bin meyve, bir meyve, bir elma kadar kolaylık kazanmış olur. Bir kökten beslendikleri için. Şimdi bu ordu askerlerin donatılması ve bir kökten bütün ağaçtaki meyvelerin beslenmesi misalinden hareketle bir merkezden yapılan yönetimdeki kolaylığı e, Cenab-ı Hakk'a getiriyor örneklerle e, zaman. Diyor ki işte şu iki temsil gibi velillahil meselül ala, en yüce sıfatlar Allah'ındır, temsilde kusur olmaz. Şu kainatın sanii, sanatkarı, vahid-i ahad, bir ve tek olduğu için vahdetle iş görür. Ve vahdetle iş gördüğü için bütün eşya bir tek şey kadar kolay olur. Hem bir tek şeyi sanatçı bütün eşya kadar kıymetli yapabilir. Ve hadsiz efradı gayet kıymettar bir surette icat ederek şu görünen hadsiz mebzuliyet, bolluk ve nihayetsiz ucuzluk, ucuzluk lisanıyla cudu mutlakını, yani mutlak cömertliğini, zenginliğini gösterir ve hadsiz sehavetini ve nihayetsiz hallakiyetini, zenginlik ve yaratıcılığını izhar eder. Bir elden yarattığı için, icadına başka eller karışamadığı için her şey kolaylık kazanmış oluyor diye ordu ve ağaç meyveleri misalinden hareketle bir elden Cenab-ı Hakk'ın idaresindeki kolaylık bundan kaynaklanıyor diyor. Üçüncü menba olan tecelli ahadiyet. Bu ne demek? Tecelli ahadiyet ne demek? Yani Sani Zülcelal, o celal sahibi sanatkar Cenab-ı Hak, cisim ve cismani olmadığı için Allah yarattığı bu kainat cinsinden değil, maddeyle, müddetle, zamanla, mekanla alakası olmayan en has bir nur ve bütün nur, nurların nur olan, müre, münevviren nur olan Cenab-ı Hak, Zaman ve mekan onu kayıt altına alamaz ve kevn mekan onun şuhuduna ve huzuruna görmesine ve her yerde hazır ve nazır olmasına müdahale edemez. Ve vesait ve ecram, vasıtalar, cirimler, maddi şeyler onun fiiline perde çekemez. Teveccühünde tecezzi ve inkısam olmaz. Yani bir şeye yöneldiği zaman biraz oraya biraz buraya da kısımlara ayrılmak olmaz. Bir şey bir şeye mani olmaz. Hadsiz efali fiilleri bir fiil gibi yapar. Onun içindir ki bir çekirdekte koca bir ağacı manen dercette yerleştirdiği gibi bir alemi bir tek fertte derç edebilir, yerleştirebilir. Yani onun için insan küçük bir alemdir. Hazreti Efendimiz buyurmuş, insanın diyor cismine bakıp küçük sanma, İnsanda bütün bir alem saklıdır diyor. Allahu Ekber. İnsan küçük bir kainattır onun için. Kainatta Allah'ın yarattığı ne varsa maddi ve manevi, küçük ölçekte insana da Allah onları dürmüş, bükmüş, kainatı insan yapmış. Bütün alem bir tek bir tek fert gibi desti kudret, kudret elinde çevrilir. Şu sırrın başka sözlerde izah ettiğimiz gibi deriz ki, nasıl ki nuraniyet itibariyle bir derece kayıtsız olan güneşin timsali her bir cilalı parlak şeyde temessül eder, yansır. Binlerle, milyonlarla aynalar nuruna mukabil gelse, bir tek ayna gibi inkisam etmeden, bölünmeden bizzat her birinde cilve-i misaliyesi bulunur. Bu doğru mu? Doğru değil mi? Yani avuç içi kadar bir cep aynasına güneşe tuttuğumuz zaman güneşin ışığı görüntüsü oraya yansıdığı gibi yeryüzünün tamamı katrilyonlarca aynalardan meydana gelen bir yüzey olsaydı bir tek ayna gibi bütün aynaların içerisine girer, görüntüsünü yansıtırdı değil mi güneş? Gayet kolay. Nurani sır var çünkü. Eğer aynanın istidadı olsa güneş azametiyle onda asarını, eserlerini gösterebilir. Bir şey bir şeye mani olamaz. Binler bir gibi ve binler yere bir yer gibi kolay girer. Her bir yer binler yer kadar o güneşin cilvesine mazhar olur. Şimdi bu misalden Bediüzzaman'ın anlatmak istediği ne? Güneşin aynalardaki yansıması örneğiyle niye anlatmak istedi? Onu söylüyor. İşte velillahil meselül ala, şu kainat sani Zülcelal'inin nur olan bütün sıfatıyla ve nurani olan bütün esması isimleriyle teveccüh ehadiyet sırrıyla öyle bir tecellisi var ki hiçbir yerde olmadığı halde her yerde hazır ve nazırdır. Teveccühünde inkısam bölünme olmaz. Aynı anda her yerde külfetsiz, müzahemesiz, yani zahmetsiz her işi yapar. İşte şu imdad-ı vahidiyet ve yusr-ı vahdet ve tecelli ehadiyet, bu üç tane sırlarla ki bütün mevcudat bir tek saniye sanatkarı bildiği vakit o bütün mevcudat bir tek mevcut gibi kolay ve suhuletli olur. Ve her bir mevcut hüsnü sanatça, sanat güzelliği bakımından bütün mevcudat kadar kıymetli olabilir. Nasıl ki mevcudatın hadsiz mebzuliyet bolluk içinde her bir fertte hadsiz dekaik sanat, sanat inceliği bulunması bu hakikati gösteriyor. Eğer o mevcudat doğrudan doğruya bir tek saniye sanat verilmezse o zaman her bir mevcut bütün mevcudat kadar müşkülatlı olur ve bütün mevcudat bir tek mevcut kıymetine sukut eder, iner. Şu halde ya hiçbir şey vücuda gelmeyecek veya gelse de kıymetsiz hiçe inecekti. İşte şu sırdandır ki ehli felsefenin en ziyade ileri gidenleri olan sofestailer, tarik-i haktan, hak yolundan yüzlerini çevirdiklerinden küfür ve dalalet, inkarcılık ve sapıklık tarikine yoluna bakmışlar, görmüşler ki şirk yolu, Allah'a şirk koşmak, Allah'tan başka şeylere eşyanın icadını isnat etmek, tarik-i haktan ve tevhid yolundan yüz bin defa daha müşkülatlıdır. Nihayet derecede gayrimakuldür, akıl dışıdır. Onun için bir mecburiye her şeyin vücudunu inkar ederek akıldan istifa etmişler. Yani aklen bu mevcudatın icadını, yaratılmasını Cenab-ı Hakk'a vermekten kaçtıkları için, inkarcılık ve sapıklık yoluna girdiklerinden hiçbir şeyin izahını yapamaz hale gelmişler. Sen kainatı var diyorsun, sonra yaratıcısı yok diyorsun. Böyle bir şey olur mu? Mantıksız bir şey bu yani. Kitap var, katibi yok demek gibi. Kitap var, yazarı yok gibi. Sanat var, sanatkarı yok gibi. Böyle şey mantıksız, saçma sapan bir fikir olur mu? Madem ki peşinen ön yargılı bir şekilde bu kainat ve içindeki varlıkların yaratılmasını Allah'a vermiyoruz, mantıksız bir duruma düşmeyelim. En iyisi kainat da yok, biz de yokuz, hiçbir şey yok diyelim ki Allah yok dememizin bir anlamı olsun demişler. Yani kendilerinin de varlığını inkar, biz, biz de yokuz, hiçbir şey yok. Böylece Allah yok demişler. Ve Bu kainat var deyip Allah'ı inkar eden tabiatperestlerin hadsiz akılsızlıklarından kurtulup bir derece aklı yanaşmışlar diyor. Yani kainat var deyip yarısı yok demek kadar mantıksız bir şey olamaz. Bunlar hiçbir şey yok, Allah da yok diyerek güya kendilerine göre aklın yüz mertebesinden doksan dokuz akılsızlığa düşmüşler ya <laughs> diyor Bediüzzaman Hazretleri. Zaten Allah kabul edilmediği takdirde bu kainatta gördüğün bu kadar muhteşem varlıkların, sanatlı eserlerin ve muazzam düzenin izahını yapma şansımız hiç kalmıyor. Bu bakımdan iman yolu, iman yolu havada yürümek, suda yüzmek kadar kolay. Ama dinsizlik, imansızlık yolu ise buzlar üzerine yürümekten çok daha tehlikeli ve zahmetlidir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bu bakımdan bir Müslümanın imanı o kadar köklü ve sağlam temellere dayanıyor ki en küçük bir şüphe ve vesveseye mahal bırakmıyor. İmansızların ise, dinsizlerin ise bu alem için hiçbir yapacağı mantıklı izahları yok. Bu bakımdan Cenab-ı Hak cümlemize imanı kamil versin ve Allah'ı hakkıyla tanımak noktasında marifetullah ilminde terakki versin inşallah Teala. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.